Merhaba arkadaşlar, bugün dünyanın en ekşi şekerini deniyorum böyle. Sizin için gittim buna iki yüz lira verdim. Çekpa, e, İstanbul Çekmeköy Çekma pazarından aldım böyle. Dünyanın en ekşi şekeri diyorlar. Amerika'da satılıyor daha çok, bakalım. Bakarım ekşi mi değil mi? Tuna tavası orkunlaştırmak falan değilmiş mi? Ben de deneyeyim derim. yüz lira verdim işte. Hemen açayım. Şöyle. Çok değişik açması, şuradan böyle bir şeyler var ama. Bakalım ekşi yüzden daha mı ekşi? Bakalım. Bence ekşi yüz daha ekşi, daha çok daha ekşidir ya bence. Ama bakacağız yine. Böyle bir şey var. Hemen açarım. Nasıl açılıyor lan bu? Açıldı arkadaşlar. İçini göstereyim size, bakın. İçi şöyle. Bir tane aldım içinden böyle. Bence ekşi yüz daha ekşi ama bir bakalım. Bismillah. Böyle bir şey. Deniyoruz. Oo! Oo! Ah. Ekşi yüzden daha ekşi çok. Evet. Konuşamıyorum, o kadar ekşi ki. Bunu alacağınızı ekşi yüzlerin daha iyi. Hem tadı daha güzel hem de daha az ekşi. Yemin ederim ekşi yüzden daha ekşi, çok fena. Hmm, evet. İlkten tadı kötü ama sonradan güzelleşiyor. Güzel. Birkaç tane arkadaşıma veririm ya bile ben. Bakın içinde bir sürü var yani, arkadaşlarınıza da verebilirsiniz böyle. Bir sürü var bakın. Bir sürü var daha. Ama güzel, evet. Ve ilkten e, ilkten tadı çok kötü ama çok ekşi. Sonradan tatlı oluyor ve güzel oluyor tadı. Ve üç tane aldım. Evet. Arkadaşlar e, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsınız. Sevinirim. Bay bay.